Ne oldu Melisa?
Baba, baba siren kafa şu kafenin oradaki oraya buraya geliyor.
Ne oldu? Büfenin orada mı?
Evet.
Eyvah gel gel Melisa. Nisa nerede? Nisa uçurtma uçuruyor.
Nisa.
Uçurtma uçuruyor, koş. Çağır çağır şunu. Nisa, Nisa, Nisa indir indir uçurtmayı.
Nisa.
Allah ya, uçurtmayı düşürüyor. Nisa, Nisa gel. İndir indir uçurtmayı. Ya bırak bırak, siren kafa geliyormuş.
Siren kafamı.
Siren kafa geliyormuş, indirmemiz lazım.
Baba uçurtmayı ne yapacağız?
Ne bileyim ben bırakayım mı?
Baba dur.
Uçurtmayı bırakayım mı Nisa?
Baba dur.
Kızım siren kafa geliyor.
Baba bırak gitsin artık.
Uçurtmayı bırakıyorum, çekil. Bırakın gitsin gitsin bırakın. Bırak bırak zaten düştü. Koş koş şuraya tuzak kuralım büfelere. Soyunma kabinlerine gelin. Gel gel Nisa gel. Tuzak kuracağız tuzak. Onu üstümüze çekeceğiz. Nerede gördün en son?
Baba baba kafenin orada.
Dur. Aa orada. Orada gördüm. Gel gel soyunma kabinlerine. Soyunma kabinlerine girelim Nisa. Hemen şey yapacağız. Onu tuzağa düşüreceğiz, tamam mı? Koşun. Koş. Kabine sokalım.
Baba geliyor.
Baba geliyor.
Tamam, hangisine gireceğiz? Nisa hangisine gireceğiz?
Baba hepsi dolu ama.
Allah. Bunların hepsi dolu. Gel öbür tarafa koş. Koş.
Aman.
Öbür tarafa bunlar dolu.
Baba geliyor.
Çabuk.
Baba geliyor.
Arkamızda. Evet tam buraya sokacağız. Gel gel. E, aa bunlar.
Baba.
Ha tamam buraya sokacağız gel. Nisa girin içeri. Kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapatıyorum Nisa. Melisa kapı kapanmıyor.
Baba baba.
Ne oldu?
Baba buraya sığmadık. Büfenin oraya gidelim.
Evet. Aynen buraya sığmadık.
Oraya çekelim.
Çık çık. Çıkın büfeye saklanacağız. Büfede kilitleyeceğiz onu. Yürüyün koşun.
Baba.
Koş.
Baba.
Yürü yürü koş. Büfeye büfeye girin. Hadi bizim büfeye girin, bizim büfeye. Koşun koşun koşun. Nisa çabuk ol, arkamızda.
Baba geliyor.
Geliyor. Girmek lazım, hemen büfeye girelim. Hadi koş. Aç aç aç. İçeri girelim, yürü. Öbür tarafa. Kapıya kapıya. Kapıya koşun. Koş Nisa kapıya. Hadi. Hadi girin içeri. Ah, ah bu ne? Bu ne?
Baba.
Ya kapı kilitli ya. Allah'ım ya Rabbim. Kim kapattı bunu? Nereye gireceğiz? Nereye gireceğiz?
Baba geliyor.
Geliyor mu? Yürü koş. Ne duruyorsunuz? Çabuk çabuk. Aa buraya girelim. Gel gel gel. Çok güzel bir yer buldum. Buraya saklanacağız. Arkaya arkaya koşun koşun. Ah, yürü yürü yürü. Evet süper. Ah, ah bizi burada görür. Ee, buradakiler de çalışmıyor.
Baba.
Ne oldu?
Baba oraya girelim.
Nereye?
Oraya.
Oraya.
Aa yürü çocuk bakım. Ne diyor? Bakım odası koş. Oraya gireceğiz. Aynen Nisa koş.
Baba arkamızda.
Yürü yürü. Koşun bakmayın arkanıza. Çabuk olun. Nisa koş. Nisa koş koş. Çabuk ol. Hah, evet burası iyi. Gel gel gel. Melisa burası çok iyi. Aynen buraya saklanalım, dur bakalım. Burada üstümüze çeksek burada kilitleyecek yer yok. Burada üstümüze çeksek nereye kilitleyeceğiz? Aa buraya W C'ye tuvalete mi kilitleyelim? Aynen buraya geldi de kilitleyelim buraya. Tam şuraya. Melisa tam da şuraya saklanırız bak. Burası var ya, oraya saklanırız. Bizi orada sanar. İçeri girer biz de kapıyı kapatırız.
Evet.
Aynen geliyor mu? Bakalım bir.
Evet geliyor.
Geliyor mu? Tamam gelsin gelsin. Ne yapıyoruz Nisa biliyor musunuz? Şimdi ben anlatıyorum plan size. Bu kapıyı açıyoruz. Buradan ses çıkartıyoruz kapıdan. Sonra biz buraya gireceğiz, tamam mı? Bizi bu kapıya girdiğimizi sanacak. İçeri girdiğinde de kapıyı kilitleyeceğiz.
Baba ama biz çıkartalım.
Niye?
Biz çıkartalım.
Aynen aynen sesi biz çıkartacağız. Zaten kapı kapandığını sanacak ya. Biz buraya gireriz, o arada hemen onun üstüne kapıyı kilitleriz. Geliyor mu Nisa?
Baba yaklaştı.
Tamam süper. Melisa hazır ol. Kapıyı çarp dedim de çarp. Melisa, Melisa kapıyı çarp.
Baba duydu, bu tarafa döndü.
Tamam süper, dönsün. Dönsün şimdi girin.
Bir dakika.
Evet girin oraya. Siz girin bakıyorum. O geliyor. Geliyor, dur. Dur burada dur.
Geliyor mu?
Aynen. Tam geldiğinde içeriye kilitleyeceğiz, tamam mı? Dur şuradan görebilir miyim? Yok buradan göremiyorum. Var mı?
Baba geliyor, evet geliyor.
Geliyor mu? Tamam.
Baba oralardan köpek de geliyor.
Nisa hazır ol. Ya gelsin gelsin, köpekler bizim dostumuz.
Boş ver onu korktu, evet.
Şimdi kilitleyeceğiz siren kafayı.
Baba gelmiş.
Geldi mi? Tamam dur.
Evet.
Evet tamam Melisa içeri girdiğinde söyle, kapıyı kapatacağız. Evet. Nisa hazır mısın?
Evet.
Hazırız. Evet. Hadi gir bakalım siren kafa. Ne yapıyor Melisa?
Baba durdu.
Durdu mu?
Evet.
Dursun dursun, o bir şey düşünüyor. Plan mı yapıyor yoksa?
İnşallah geliyordur.
Ya yok yok, bizim planımız nereden bilecek değil mi?
Aynen.
Nisa bizim planımız bilemez ki bu.
Evet.
Hadi gel. Gelsene bu tarafa. Niye duruyorsun orada?
Baba yaklaştı.
Yaklaştı mı?
Evet.
Harika. Gel gel. Gelecek şimdi, kilitleyeceğiz onu. Aynen. Anahtarı, anahtarı da alalım, denize atalım.
Tamam.
Aynen. Deniz yakın zaten.
Aynen.
Ha şurası deniz. Aynen. Buradan da doğru şey yaparız.
Baba o illa bir baba o illa bizden almaya gelir evimize.
Ha. Evet. Aa yok ya.
Baba yaklaşıyor.
Tamam yaklaşsın, süper. Gir gir ne olur gir.
Baba
Baba geliyor.
Gir de koş, kapıyı örtün. Kapıyı ört. Ört.
örtüm.
Süper gel gel. Gel gel.
Baba kaçalım kaçalım bence.
Oo. O nasıl kapıya vuruyor?
Evet baba kapıya vuruyor.
Oo. Kapıya vuruyor. Vursun vursun, çıkamaz ki, nasıl çıkacak?
Baba kaçalım.
Ne, uzaklaşalım şuraya.
Kaçalım evet.
Aa koşun koşun. Aynen çıkar falan da şuraya. Aa Nisa uçurtman nerede? Eyvah. Nisa.
Uçurtma orada kaldı.
Uçurtma. Koş, biri mi aldı yoksa? Allah çocuklar var orada. Aldılar mı? Eyvah ya. Melisa senin topun vardı.
Baba topu.
Ya koşun. Yürü.
Baba koş arkada.
Arkamızda mı? Sakın bakmayın.
Baba top orada.
Ah, ah senin top değil mi o? Ah senin top burada. Top al. Nisa sen topu al.
Baba ablam aldı.
Melisa topu al, vazgeçtim.
Baba.
Nisa koş. Aa uçurtma nerede? Uçurtma yok.
Baba geliyor mu?
Uçurtma yok. Uçurtma gitmiş. Ya siren kafa geliyor. Melisa koş, durma. Arkamda. Eyvah. Allah. Allah. Melisa koş. Nisa. Aa Nisa uçurtmayı gördü. Nisa uçurtmayı gördü. Nisa arkası koş. Allah'ım yarabbim, nereden çıktı bu siren kafa? Melisa koş. Melisa topu aldın mı?
Baba.
Melisa topu aldın mı?
Ne aldım?
Harika. Tamam süpersin. Aa uçurtmamız orada. Aa uçmuş mu? Vallahi uçmuş da nereye gelmiş?
Nisa aldım. Anne.
Nisa aldın mı? Tamam. Sağlam mı Nisa uçurtma? Nerede o?
Baba bayağı bir arkada kaldı.
Aa arkada kaldı. Tel örgüden geçemedi.
Nisa uçurtmayın şuraya.
Nisa uçur sen, tamam uçursun da. Ne oldu, o kaldı orada.
Baba tel örgüde kaldı, geçemedi.
Aa tel örgüden geçemedi.
Evet.
Melisa tel örgüden geçemedi. Neyse burası bize kaldı.
Heh.
Melisa gel gel, Nisa ne yaptı?
Ah.
Aa Nisa uçurtma ne olmuş? Aa.
Aa!
Aa, Arap saçına dönmüş. Bu ne ya, saça dönmüş bu.
Baba bu ne?
Nisa. Nasıl olmuş bu uçurtma böyle bilmiyorum ki. Dolaşmış Melisa uçurtma.
Uçuracağım.
Nasıl uçmaz ki? Nisa öyle uçmaz. Melisa nasıl uçuruyor şuna bak. Gel bir gel gel. Nisa gel bir. Uçurtmayı kaldır Melisa. Bak bak Nisa uçuyor, gördün mü? Al al. Al Nisa al. Tut çek, ip bırak, ip ver, biraz uzaklaşsın, havaya gitsin. Evet. Aha orada mı? Aha orada mı? Melisa.
Herhalde.
Melisa sanki.
Bakalım.
Bakalım Nisa, evet gel, gitti mi? Arkadaşlar siren kafa gitti mi acaba?
Tamam.
İnşallah.
Melisa senin top gidiyor denize.
Baba burada.
Al al ona eline al.
Tamam.
Nisa orada gibi sanki.
Baba.
Ne? Kalsın kalsın, uçurtma kalsın Nisa şimdi.
Yok baba ben biri olacağım.
Tamam çekerek getir onu, arkandan çekerek gelsin. Nisa gitti mi siren kafa?
Baba.
Allah o ne ya? Melisa gelsene, bir şey gördüm. Melisa gel gel.
Ne oldu?
Bir şey gördüm.
Ne gördün?
Bak tel örgünün oraya bak, gitmemiş mi?
Gitmiştir ya. Hadi bakalım.
Bakalım bir. Aa bu nasıl gitmedi ya hala? Hala mı peşimizde?
Baba bakalım hadi.
Yok be, gitmesi lazım.
Gitmiştir.
Tel örgüyü nasıl geçecek o? Geçemez ki. Allah Allah, o oradaki ne? Nisa oradaki. Nasıl büyümüş bu? Bir anda nasıl büyümüş? Melisa bir anda nasıl büyümüş bu? Nasıl büyümüş bu? Oh!
Baba bu tarafa doğru geliyor.
Ne yaptı o? Yürü, zıplıyor. Zıplıyor, yürü. Eve eve koşun. Bırak uçurtma kalsın. Zıpladı, bu tarafa geliyor Nisa. Nisa koş, eve koş. Boş ver uçurtmayı. Atın topu. Atın topu, koşun. Eve koş çabuk çabuk.
Aa, kapının önüne geldi Nisa.
Allah çok heyecanlıyım.
Nisa sakın dondurmaları yeme.
Aa abla içeri girdi. Abla ne arıyor bu?
Nisa bilmiyorum ki etrafa bakıyor. Nisa bunlar işe yarar mı?
Bilmiyorum abla, deneyeceğiz.
Külahları koltuğunun arasına koydu.
Üf, şu dondurmaların güzelliğine bak.
Aha, dondurmayı vermek istiyor Nisa.
Abla o külahlar niye boş?
Nisa onları dondurma koyup bize verecek.
Yiyelim mi?
Yeme sakın, bizi dondurur.
Abla bizi görmedi.
Evet, Nisa bizi arıyor her yerde.
Abla boyuna bak, dev gibi.
Nisa kıpırdama, bizi arıyor.
Aa, abla dondurmayı attı.
Nisa bize tuzak kuruyor.
Abla külahları sallıyor. Git şuradan dondurmacı.
Nisa ne yapacak bu?
Abla külahları attı.
Nisa sakın yeme.
Nisa ne yapıyor bu ya?
Abla pembe dondurmayı da attı. Abla hepsini attı.
Nisa gidiyor mu bu?
Abla bize tuzak kuracak.
Aynen Nisa, sakın alma. Aa gidiyor.
Abla bakalım mı?
Nisa herhalde bize tuzak kurdu.
Abla sakın yemeyelim, doğru söylüyorsun.
Hadi gel dondurmalara bakalım ama.
Değil mi acaba?
Nisa yavaş gitmemiş olabilir.
Aa dondurmalara bakalım gel. Abla bu dondurma değil.
E, aynen Nisa, bu balon. Sadece külahı var.
Vay uyanık, külah takmış balona.
E bunlar ne? Kırılmış. Nisa tuzak kurmuş, geliyor.
Aa, abla içeri girdi.
Yine ne istiyor bu?
Abla ellerindekilere bak.
Nisa ellerindeki ne?
Abla başka bir dondurma ve pasta var.
Renkli renkli.
Abla çok lezzetli duruyor.
Nisa ne yalan söyleyeyim, benim de canım çekti. Pastanın güzelliğine bak Nisa.
Bence dondurma daha güzel. Bunları da mı atacak yoksa?
Hmm, İnşallah atar.
Ne yiyeceğiz mi?
Bilmiyorum Nisa.
Aa dondurmayı attı.
Hadi onu da at, hadi onu da at. Aa pastayı da attı.
Aa hepsini attı. Aa, abla gidiyor. Abla gidiyor. Git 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 hadi hadi hadi. Abla yine mi tuzak kurdu yoksa?
Bilmiyorum Nisa, bakacağız.
Aa gitti herhalde. Hadi yürü.
Koş Nisa yiyelim. Aa.
Abla şunun güzelliğine bak.
Nisa ben dayanamayacağım, yiyeceğim.
Abla yemesek mi?
Vallahi Nisa ben dayanamıyorum, yiyeceğim.
Abla ne yalan söyleyeyim, ben de dayanamıyorum.
Nisa yiyelim gitsin.
Ben de yiyorum, dayanamayacağım.
Nisa ne oldu bana?
Abla ben kıpırdayamıyorum.
Nisa donmuşsun sen.
Abla sen kendine bak. Asıl sen donmuşsun.
Nisa ikimiz de donmuşuz.
Eyvah abla bize tuzak kurdu.
E nasıl çözeceğiz?
Abla yazın gelmesini mi bekleyeceğiz biz?
Ne bileyim Nisa, eve birisi gelir herhalde.
Hadi abla beni takip et.
Oo Nisa kazandım. Aa, Nisa nereye gitti? Nisa neredesin?
Buradayım buradayım.
Nisa neredesin?
Televizyonun içindeyim.
Ay nereye gitti bu kız? Baba baba. Nerede bu kız ya?
Ne oldu? Beni çağırdınız. Ne oldu?
Baba baba sen mi geldin?
Ne oldu?
Baba biz burada PlayStation oynuyorduk, birden Nisa kayboldu.
Nisa kayıp mı oldu?
Evet.
Buradayım buradayım.
E burada bir yerdedir, saklanmıştır.
Baba hayır, gözün yanındaydı hemen.
Her zaman yaptığı şey.
Puf diye kayboldu.
Burada yanında mı kayboldu?
Evet.
Kızım şaka yapıyordur, bir yerlerdedir. Nisa neredesin?
Baba.
Öbür odalara gelmedi.
Baba hayır.
Kızım en son bu odada beraberdiniz siz.
Baba bilmiyorum, birden kayboldu.
E bak şuralara Nisa çık, bize böyle şakalar yapma.
Baba her yere baktım ama yok.
Nisa şaka mı yapıyorsun? Ne oldu?
Baba, baba dur.
Ha ses.
Buradayım buradayım. Televizyonun içinden kurtarın beni.
Melisa, Nisa'nın sanki sesini duyuyorum bir yerden.
Sesi mi? Dur dur, senin arkandan geliyor sanki.
Nereden geliyor?
Beni kurtarın.
Baba televizyonda.
Televizyonda mı?
Evet.
E nasıl kurtaracağız seni?
Nasıl kurtulacağınızı söyleyeyim. Şimdi ilk önce eve gelen karakterlerden kurtulmanız lazım.
Karakterler mi?
Sonra tekrar buraya gelin, ne yapacağınızı söyleyeceğim.
Melisa karakterler diyor. Karakterleri yenmemiz lazımmış önce.
Evet baba baba.
Nasıl yeneceğiz?
Ben süper güçlerimi kullanarak karakterleri yenebilirim.
Oh süper. Süper Melisa, senin süper güçlerin var ya, onları şimdi kullanmanın vakti.
Evet.
Şimdi kullanıyoruz. Yürü gel, karakterleri karşılayalım.
Tamam.
Kapıdan girecekler.
Tamam.
Ayarlayacağım.
Dondurmacı Ruth.
Ruth mu geldi?
Evet kapıyı zorluyor.
Tamam. Zorluyor mu? İçeri girecek.
Evet.
İçeri girdiği anda Türk işine devam ediyoruz Melisa.
Tamam. Gel bakalım dondurmacının sana Türk işi. Haydi bakalım Nisa'yı kurtarmak için.
Ha gitti.
Gitti. Evet.
Harikaydın. Ruth da gitti.
Evet.
Aa, bu ne?
Yukarıdan ses.
Yukarıdan geliyor ses. Bakalım üçüncü karakter.
Ben buraya nasıl girdim ya?
Nisa'yı nasıl çıkaracağız televizyondan onu bilmiyorum. Ama biraz işiniz bitince gelin ben size söyleyeceğim nasıl çıkaracağınız dedi.
Baba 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 kaç tane karakter olduğunu buldum.
Kaç tane?
Altı tane, çünkü bizim oyunumuzda altı tane karakter vardı.
Aa, o zaman altı tane. En son Nisa'nın yanına gidiyoruz.
Evet.
Nisa bize söyleyecek televizyondan nasıl çıkardığını. Ses. O yukarıdan geldi. Bu karakter kim? Melisa bu karakter kim?
Baba orada. Demek Karton Dog sana da Türkçe. Nisa için. Oo, çok güçlü oldu bu. Sen de tamamsın. Baba baba bunu da hallettim.
Bu da tamam mı? Bu da Türk işi.
Evet. Evet. Baba kaç karakter oldu?
Süperdin Karton Dog. Üçüncü bu.
Ne yaptılar bunlar acaba ya?
Yürü Melisa, asansörü aç.
Baba sen orada dur.
Tamam ben buradayım. O beşte. Altıda.
Squid Game. Nisa için.
Melisa ne oldu? Türk işi.
Baba bu da Squid Game'di.
Squid Game Türk işi.
Evet.
Squid Game'i de halletti.
Baba dört karakter oldu.
Melisa bu da tamam. Kaç?
İki karakter kaldı.
Yalnız diğer ikisi nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba galiba evden geliyor.
Ses? Hayır. Aşağıdan mı? Hayır, evden geliyor. Aşağıdan gelmiyor. Evden geliyor.
Yankılanıyor.
Yoksa Nisa televizyondan mı çıktı? Çıkmış olabilir mi?
Bakalım.
Bakalım yürü. Koş, doğru söylüyorsun.
Belki de karakterdir.
Koş koş. Çıktı mı televizyondan? Çıkmış mı?
Yok daha çıkmadım, buradayım. Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Tamam çıkaracağız çıkaracağız Nisa da. Ama beş ve altıncı karakterler nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba dur. Ses geliyor sanki.
Ses nereden geliyor? Nereden geliyor? Yok. Evin içi, odanın içinden bir yerden mi geliyor?
Baba koridordan geliyor.
Koridordan. Melisa ses buradan geldi. Ee, biz üçüncü ve ikinci karakterleri orada gördük.
Evet.
Tekrar mı geldiler?
İnşallah gelmez.
İnşallah. Ne oldu?
Baba, acaba buraya geldiğimiz için tekrar butonlar olmuş olabilir mi?
Yok bir ya sanmıyorum.
Aha baba.
Kim o?
Karton Cat. Sana en büyük Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba evet, Karton Cat'i gönderdim.
Vallahi Melisa en güvenli yer neresi biliyor musun? Senin arkası. Ben senin arkanda geziyorum. Hep böyle çok güvenli. Sen hallediyorsun.
Sen sonuçta arkamdasın.
Aynen Türk işi. Vallahi çok iyi hallediyorsun ya. Ne kaldı?
Baba bir karakter kaldı.
Beş. Ee, öbür karakter yok.
E baba nerede?
Ne bileyim ben, davet mi göndereceğiz? Niye gelmedi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Allah'ım yarabbim, Nisa çıktı mı? Baksana bir. Koş.
Bakalım.
Nisa çıktın mı? Nisa.
Nisa.
Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Melisa daha bu çıkmamış. Ne oldu?
Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bilmiyorum ama bir yerden ses.
Baba bu odadan geliyor.
Odanın içinde bir yerde saklanmış.
Evet.
Hayır, bu altıncı karakter çok mu küçük? Altıncı karakter çok mu küçük?
Baba ya da belki çok...
Yok.
Baba belki boyu küçüktür.
Hayır ya, bu kadar da.
Büyükleri büyüktür.
Bu kadar da küçük olmaması lazım. Bu kadar yerlere sığacak kadar mı küçük? Altıncı karakter bu kadar küçük mü ya? Bilmiyorum ki.
Baba baba kimi soracağımızı buldum, maymuş.
Maymuşa mı soracağız?
Evet.
Aa, maymuş. Maymuş biliyordur belki yerini.
Evet. Maymuş maymuş. Altıncı karakterin yerini biliyor musun?
Hmm, altıncı karakter mi? Beş tanesi geldi mi?
Evet geldi.
O zaman altıncısı yoldadır. Bence altıncı karakter kapıdan içeri girecek. Evet, altıncı kapıdan girecek. Arkadaşlar kapının önüne gidin. Kapının önüne gidin ve orada bekleyin. Altıncı karakter kapıdan içeri girecek.
Oh.
Baba kapıya gidin diyor.
Kapıya gidin diyor. Maymuş teşekkür ederiz. Melisa koş kapıya.
Hadi hadi.
Kapıda karşılayacağız. Altıncı karakter kapıdan gelecek.
Evet. Baba koş koş.
Geldim. Ne oldu? Var mı kimse?
Baba kimse yok.
Kimse yok. Maymuşun dediğine göre ama maymuşun...
Yakında gelecek.
Evet, altıncı karakter kapıdan içeri girecek.
Bunu da yeneceğim.
Arkadaşlar altıncı karakterden sonra Nisa'yı televizyondan çıkartacağız.
Evet.
Ama Nisa'yı televizyondan nasıl çıkartacağımızı bilmiyorum. Onu da Nisa söyleyeceğim dedi.
Evet doğru ya.
Evet, altı tane karakteri halledin. Yanıma gelin, ben size beni nasıl çıkartacağınızı söyleyeceğim dedi. Melisa baksana bir daha.
Evet demek ki bilgileri öğrenip gelecek.
Aynen doğru söylüyorsun. Bir daha baksana. Gelen oldu mu?
Baba geldi.
Kim geldi? Kimmiş?
Hulk gelmiş baba, Hulk.
Hulk, Hulk, ah Hulk geldi.
Evet. Bildiğin Hulk.
Oh, içeri yeşil olan.
Baba yenerim değil mi ya?
Yeşil olan değil mi?
Evet.
Melisa Türk işi içeri girdiği anda başlıyor.
Tamam.
Oh, ne oldu?
Baba, baba, baba şey kapı açılıyor, geri çıkın.
Vallahi kapıdan ses geliyor. Dur bakayım. Aa, yok ya, açamaz ki kapıyı.
Baba açamaz, anahtar yok.
Hulk nasıl açacak kapıyı? Anahtarı yok.
Baba şey kapı mı açılıyor bana mı öyle?
Vallahi sana öyle geliyor. Kapı açılmıyor değil mi?
Yok baba açılmıyor.
Ha? Nasıl açılıyor ya?
Vallahi açılıyor.
Vallahi kapıyı açıyor. Anahtarı mı var bunun?
Baba bence sen geri git, ben halledeyim.
Melisa ben geri gidiyorum. Sen Türk işiyle başla.
Tamam.
Dur bakayım. Allah. Melisa Hulk bu. Türk işiyle başla, tamam mı? Ben kaçıyorum Melisa, sen hallet.
Tamam. Tamam. Gel bakalım Hulk. Sana daha önce hiç görmediğim bir Türk işi. Hadi bakalım Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba baba.
Ne oldu?
Baba Hulk da gitti.
Hulk'la gitti mi?
Evet.
Harikasın, kapıyı ört. Aa, şu an kaçıncıyı gönderdik Melisa?
Altıncı.
Altıncı karakteri gönderdik.
Baba.
Evet, o zaman şimdi nereye gidiyoruz?
Nisa'nın yanına.
Nisa'nın yanına. Soralım televizyondan nasıl çıkartacağımızı.
Hadi koş.
Evet Nisa, biz geldik. Televizyondan nasıl çıkacaksın?
Evet.
PlayStation'ın kollarını elinize alın. İkisi de ortada aynı anda basın.
Baba gel şimdi.
Geldim Melisa, ne yapıyoruz şimdi?
Baba sen şuna basacaksın, ben buna basacağım.
Tamam. Tamam, ışıkları. Oh Melisa, ışıklar yandı.
Evet bak yanıyor. Evet bak yanıyor.
Seninki yandı mı?
Benimki de yandı bak.
E, tamam, şimdi ne yapacağız? O start'a basacağız.
E baba şimdi start düğmesine basacağız.
Ama aynı anda.
Evet ama Nisa'nın söylemesi lazım baba.
Aynı anda nasıl basacağız?
Aynı anda basın diyecek.
Ah tamam Nisa, sen bas dediğinde basacağız o zaman.
Basın.
Baba şimdi.
Bas.
Aa baba çıktı.
Çıktı. Oh Nisa. Nisa gel.
Baba çıktım.
Nisa gel. Vallahi kurtardık seni Nisa.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Aa, nasıl oldu da sen içeri girdin?
Baba bilmiyorum, birden oyun oynayıp içine girdim.
Ablan. Evet ablan söyledi, PlayStation oynuyor musunuz? Buradan birden televizyon içine girmişsin.
Evet.
Ha.
Nisa bir şey diyeceğim. Melisa süper Türk güçlerini kullanarak ne yaptı biliyor musun? Altı tane karakteri yendi.
Evet yendim demiştim.
Evet seni televizyon... Evet seni televizyondan çıkarmak için süperdik. Bravo Melisa.
Bak.
Süperdik.